Evet, sürpriz yumurta inceliyoruz. Yerde çekeceğim bugün videoyu. Ameliyat edeceğim bunu. Ah, ettim. Neyse, açıldı. Gelin bir havaya geçelim. Şöyle bir göstereyim. Video boyunca beni göreceksiniz, haberiniz olsun. Böyle. Böyle yapacağım. Size inat olacağım. Önce bir sürpriz yumurtayla başlayalım. Bu ne yumurtası diyecek. Karmaşık. Karma. Evet. MC Gwen. Bak şu çok göze çarpıyor. Furby ya. Neyse. Hadi yürü. Furby. Furby. Uçan tekmeler. Bak gözlüğüme, bak gözlüğüme. Senden daha havalıyım bak. Sesleyin. Neyse. Bu da böyle bir Furby işte. Sok şu dilini içeri. Neyse, bu da bizim Garfield'ın köpek arkadaşı var ya, o. Lego Joker. Hızlı geçeceğim. Öyle istiyorum. Lego Joker. Her yer dönüyor. Bir tek saçını yamuk yapmışlar. Hiç çok sinir oldum ona. Neyse, bunu geçelim. Buna bakacak şey yok. Bu şu anki kısım küçük çocukları ilgilendiriyor. Koca ayı. Böyle yapıyor. Dişliğe bak. Neyse, bu çakma. Öbürleri orijinaldi. Öyle çocuklar için koydum bunu. Simba. Orijinal Simba. Ayağını şöyle ittirdim, dans ediyor. Yeah, çıkma burada. Karayip korsan getirdim size. Bak adam ol. Şu kancamla vururum sana. Tabii benim seslendirdiğim belli. Böyle. Korsan. Böyle. Burası kalkıyor böyle havaya böyle. Şey, esnek bir plastik. Böyle geriye de gidiyor. Esnek bir plastik. Bunun adı neydi ya? Kaylee bir şeydi. Kermit. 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 Anahtarlık. Taso göstereceğim. Burası futbol seven çocukları ilgilendiriyor. Lionel Messi, hem de hololu. Güzel teklif gelirse satarım.
Ha bu arada Instagram'dan satıyorum. Oradan konuşuruz. Gelin Instagram'dan DM'e. Gale. Bunu satmıyorum. Bilginiz olsun. Abi bunların hepsini satıyor demeyin yani. Sadece şey için. Taso için dedim. Gale. Brawl Stars'tan. Bir de Crow var. Bu kadar. Bitti. Matruşka yapayım mı size? Durun yapayım mı? Yaptım size, matruşka yaptım. Böyle açıyorum. İçine yine bir yumurta. Açıyorum, boş. Neyse bu kadardı. Görüşürüz. Hadi böyle kapatayım.